Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle en iyi ve en kötü icatlara bakacağız. Videoya geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Hepinizi oraya bekliyorum. Bu videoda like'ınızı atıp güzel de bir yorum yazdıysanız ve 0 TL'ye Mert Gültaş ailesine katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. Bakalım ilk icadımız iyi mi yoksa Legoları toplama makinesi.
Kötü bir icat mı?
Biraz düşüneyim, iyi olabilir mi? Bence iyi olabilir. Çünkü evinizde bir sürü Lego falan varsa böyle ayırıyor işte onları. Bence güzel. Ama benim hiç Legom yok. Hiç Legom da olmadı herhalde ya. Bu ne? Aa, arabayı niye doldurdun abi suyla? Ay vallahi bak içim acıdı ya, jacuzzi gibi. Gidecek mi? Araba gidiyor mu? <laughs> Bir saniye. Şu an mantıklı olmaya başladı.
Çünkü hava çok sıcak.
Bana da böyle bir araba lazım. Gidilmiyor abi. Sıcaktan gidemiyorum. Telefon biraz fazla kalın değil mi ya? Bu ne? Aa, kılıfı. Aa, pinball gibi bir kılıf mı olacak? Ha, çok saçmaymış. <laughs> Bunu nasıl cebimize sokalım abi? Tamam, oraya şekerleri koyuyorsun. Ondan sonra oradan fıttırıyorsun, ağzına mı geliyor? Tamam, çekiyorsun onu, atıyorsun. Muhtemelen havada yakalayıp ağzına atıyorsun da. Telefon bu kadar oldu ya. Ben bunu nasıl cebime sokabilirim? Kesinlikle hepimizin beklediği şey uçan arabalar. Abi şu bir icat edilsin artık lütfen ya. Bakın normal arabayken bir anda kanatları çıkıyor. Motor falan çıkıyor, uçmaya başlıyorsunuz da. Aslında benim uçan arabadan beklentim bu da değildi ya. Yani böyle durduğu yerde havalanıp işte hani bir anda hızlanacak falan, öyle bir şey istiyorum. Yoksa bu da uçak oluyor yani. Bunu sürmek için de yine pilot olmak lazım. Burada dronlar yasaklanmış. Allah Allah, drone niye yasaklanır ya? Sen de kameranı çubuğa koydun. Burada neyle çektin? Burada da bir şey uçurtmayla <laughs> çektin. Bu oltayla. Abi eğer drone yasaklanırsa bir yerlerde böyle çekebilirsiniz yani. Bu ne? Ay ya, ben de her zaman bunun teklisi vardı ya. Şöyle üflerdim, fiv diye bir tane çıkardı, o kadar. Ben bunu istiyorum. Hayır, istemiyorum. Hayır hayır, ona hiç ihtiyacım yok. Hayır, balonlarla oynamaya ihtiyacım yok. Alacağım. Oo, bunu biliyorum. Bak bu olur işte. Bu çok güzel bir icat. Bunları elinize takıyorsunuz, oradan hava üflüyor, uçuyorsunuz. GTA San Andreas oynayanlar şu an benim ne demek istediğimi çok iyi anladılar. Abi şu olay müthiş olur ya. Düşünsenize arkadaşınız arıyor. Kanka gelir misin? Hemen geliyorum deyip takıyorsunuz bunları, sonra uçuyorsunuz. Bu ne? Tuvalet kağıdı koparıp sana veren bir alet. Gerçekten bu çok kötü. Yani çok gereksiz. Tuvalet kağıdı elim var ya zaten, tuvalet kağıdını bunda koparabilirim. Hangileri iyi hangileri kötü siz de karar verin. Yeni buluş. Avokado stick mi? Ay, koltuk altı rolon gibi avokado. Yani bunun tereyağlı olanını da görmüştük. O bayağı mantıklıydı da bu o kadar da mantıklı değil ya. Ayrıca avokado dediğin şeyi zaten hemen kaşıkla alırsın, sürersin yani. Akıllıca değil mi diyor. Bakayım, klozetin üstüne 3 tane delik açtın. Niye? Onları da boyadın. Niye?
Aa, öyle yarışıyor musunuz? <laughs> Çok saçma ama. Böyle olmaz ki ama, orayı tutturamadığın zaman tuvalet battı. Oo, abinin eller çamur olmuş. Bakalım ablanın elinde sakız gibi bir şey var. Nasıl temizleyecek herhalde. Ha, bunu biliyorum ya, küçültülmüş bu havlu. Baksanıza üstüne su döküyorsunuz, kocaman havlu oluyor. Bu bana lazım. Neden diyeceksiniz? Aslında bu hepimize lazım. Bundan alacaksın, bir iki tane cebine atacaksın. İhtiyaç anında ıslat, sil her yerini. Diğer küçük ıslak mendiller yetmiyor çünkü onlar çok küçük. Bu abi ne yapıyor? Ha, bunu biliyorum ya. <laughs> Bu çok saçma. Dürüm yiyor üst tarafta. Alt tarafta dökülen malzemelerle bir dürüm daha yapıyorsunuz. Ama kim böyle dağıta dağıta yer ki yani? Dürüm yemenin bir adabı vardır. Onu alttan sıkarsın ki alttan dökülmesin diye. Gerçek dürümcüler bunu beğendi. Babam yeni icadını gösteriyor. Neymiş yeni icat? Çok merak ettim şu an. Tamam, köpek yemleriyle mi alakalı? Ha, şurada trafik konisi var. Ha, onun altına oradan döküyorsun, o oradan bittikçe yeniliyor. Mantıklı. Vallahi mantıklı, billahi mantıklı. Bunun otomatikleri falan satılıyor. Adam bunu manuel yapmış, 5 liraya falan yapmıştır. Bence çok mantıklı. Belki şöyle mantıksız olabilir. Köpek yedikçe içindeki tekrar dökülecek ya, köpek obez olabilir. Aa, tek tekerli motor, bunu biliyorum. Bu çok eğlenceli bir şeye benziyor. Basıyorsunuz gaza, böyle dümdüz gidiyorsunuz. Frene basınca da döne döne durmaya çalışıyorsunuz. Yani biraz tehlikeli bir şey ama bence güzel. Oyuncular bu icadı lütfen yorumlayın. Şimdi konsol tutuyoruz ya, onun böyle bir şeyini, aparatını yapmış. Oraya içecek koyuyorsun, oraya yiyecek koyuyorsun. Orada koltuk altı kaşıma yeri falan var. Üstünde fanı var. Fan kısmı sadece mantıklı. Dişinizi fırçalıyorsunuz, gözünüzü karıştırıyorsunuz oradan. Burnunu falan da karıştırırsın. Sonra da o konsolu tutup uyuyorsunuz. Orada kafama yatan tek şey fan oldu. Abi bu konsol kolu olursa ben <laughs> böyle mi uyuyacağım ya? Böyle nasıl uyuyabilirim ki? Fan olsa iyi olurmuş ama ya. Yaz aylarında şuradan şöyle fan çıksa, bizi serinletse, biz de şöyle oynasak fena olmaz mı? Fikir çok mantıklı geldi ya. Vallahi fikrimi çalacaklarmış gibi hissediyorum şu an. Telif hakkı benim. Bu fikrin hemen patentini almam lazım.
Tabii efendim.
Aşırı mantıklı ya. Aa vallahi bak, düşündükçe mantıklılaşıyor. Sırada ne var? Tabanca mı var? Bu şeydeki PUBG'deki işaret fişeği gibi. Ha, içine sos koyuyorsun. Aa, anladım. Oradan sıkıyorsun. Güzel, mantıklı. Yani çok gerekli değil ama mantıklı. Oo, bu nasıl bir ışın kılıcı ya böyle? Bayağı ışın kılıcı bu. Hiç yoktan oluyor yani, görüyor musunuz? Böyle bir boru var, içindeki ışık yanıyor değil. Harbi hiçbir şey yokken bir anda ışın kılıcı oluyor. Sen bunu nasıl yaptın ya? Çok tehlikeli ama. Ama güzel. Keşke satıyor olsa. Eğer hızlı koşmak istiyorsanız bence şunlardan kesinlikle almalısınız. Ben de alabilirim. Şu an niyeyse çok hoşuma gitti. Bunları takacaksın ayağına. Bütün arkadaşlarınla buluşmaya koşa koşa gideceksin. Hem spor hem de eğlenceli. Hem de bedava. Yani öyle bedava değil ama mazottan bedava yani. Ben bunu Insta'da falan çok gördüm. Satın alan kişilerin de 3 kişi falan olduğunu düşünüyorum. Elinizi kolunuzu hareket ettirmeden ısırıyorsunuz. O sizin dişlerinizi fırçalıyor. Bence çalışmayacak gibi duruyor ya. Yani aramızda bunu alan varsa yorumlara yazabilir mi? Çalışıyor mu harbiden? Yani eğer gerçekten temizliyorsa alırım.
Abi sen çok saçma bir şey yaptın gibi hissediyorum ya. Ne bu? Oradan geçerken tren gibi yiyorsun, sonra <laughs> devam mı ediyor? Arabanın altına ne soktular? Aa, arabayı kaldırıyor. Nasıl ya? Abi bu o kadar tehlikeli bir şey de olabilir. Hırsızlar bunu alırsa arabamızı kaldırır götürürler. Yalnız hani lastik değiştirmek için de o kadar kaldırmana gerek yoktu bu arada. Yani krikoyla azıcık yerden <laughs> kessen yeterdi. Niye gökyüzüne kaldırdın arabayı? Bu ne? Bu otomatik kola içirtici gibi bir şey ama kola içiriyorum ayağına, sizi öldürmeye çalışıyor galiba. So sick. Çok iyi diyor. Aa, tekerlekli sandalye kullanan insanların merdivenleri çıkmasını sağlıyor. Çok iyi ya. Keşke vallahi şu şöyle gerçek olsa da o insanlar da rahat etse. Bu ne? Slime gibi. Aa, klavye arası temizleyici. Biraz saçma ya. Abi klavye nasıl temizlenir? Şimdi yapmayacağım. Muhtemelen biraz pislik dökülecek ve ben videoyu çekerken tutulacağım. Ama klavyeni alırsın, şöyle ters çevirirsin, sallarsın bir güzel, ondan sonra dökülür. Gerçi benimki mekanik ya. Zaten araları boş ki. Hiçbir şey dökülmüyor. Aynen, klavye tertemiz. Bu ne? Bileğimize takabileceğimiz Spider-Man'imsi bir şey. Anladım. İçinden bir şey, çakmak gazına ne ara geldik ya? Çakmaklı bir muhabbet var ama anlamadım. Yani ha oraya sen el dezenfektanı koydun. Oradan öyle yapınca ellerin dezenfekte oluyor. Saçma. Abi seninkiler sanki saçma oluyor gibi ya. Aa, bu saçma değilmiş. Ayrıca bu tam bana göre bir şeymiş. Konsolunuzu bu şişme balon gibi şeyin içine koyuyorsunuz. Oyunda sinirlenip fırlatırsanız falan kırılmıyor. Bu tam benlik. Aramızdaki oyuncular kesinlikle beni anlayacaklar. Oyunlarda sinirlenip az mı monitör kırmadım, klavye kırmadım, koltuğun şuralarını az mı ısırmadım. Lazım. Bana lazım. Kesinlikle yine çok yaygınlaşması gereken bir şey. Yaşlılara bence çok lazım olacak bir şey. Gördüğünüz gibi düştüğünüzü anladığı an airbag açan bir yelek. Aşırı mantıklı çünkü bugüne kadar tanıdığım birçok yaşlı düştü. Kimisi banyoda düşüyor, kimisi merdivenlerden düşüyor falan. Bundan giyseler hiçbir yerlerine hiçbir şey olmaz. Bana katılıyorsan like'la. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. En iyi ve en kötü icatlara baktık. Sizce hangileri iyiydi, hangileri kötüydü, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videonun altındaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde bana destek olmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza beleş abone olabilirsiniz. Lütfen buradan da bizi destekleyin. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.